Merhaba arkadaşlar. Bugün Şaban Bey'in yanına geldim. Çalıştığı yere, sanayiye geldim. Etrafta görüyorsunuz. Organize Bölge Sanayi. Gebze Organize Bölge Sanayi'nin içindeyiz. Park etmiş tırlar var. Bunlar yük taşıyanlar, şehirler arası, şehir dışı, ülkeler arası gidip gelen tırlar. Bugün de bir değişiklik olsun. Şaban'ımla beraber çay içiyoruz. Oradan bir yandan da arabayı yıkatıyoruz. Evet. Bu da kaldığı yer. Görevini yaptığı yer. Evet. Tabii güzel bir yer burası. Düzenlemesiyle, e, çevre düzenlemesiyle güzel bir yer. Az önce çok şiddetli bir yağmur yağdı arkadaşlar. Yerler ıslak. Buradan da yol kenarındayız. Evet, Şaban Bey de geliyor. Bir yere gitmişti. Şimdi yavaş yavaş geliyor. Evet, görev yerine doğru geliyor. Şaban Bey neredesin ya?
Ya hoca telefonu aldı yine eline. Niye kamerayı açtı?
Neredesin sen?
Niye kamerayı açtı?
Kamerayı açtık, ne yapalım? Burada vakit mi geçer böyle?
Bugün neredeyiz?
Bugün Kantar'dayız.
Gebze Organize Sanayi Bölgesinde Tır Parkı'ndayız.
Bölgesindeyiz. Tır parkındayız, evet. Ne yapıyor burada? Ne, ne iş yapıyorsunuz?
Buraya yabancı misafirlerimiz geliyor. Onlarla ilgileniyoruz. Onlardan para alıyoruz. Ondan sonra obez yok, obezite olanlardan e, kantar ücreti, tartı ücreti alıyoruz.
Nasıl yani? Parasız girilmiyor mu buraya? He. Başka?
Başka bir şey yok. İşte çayımız var, muhabbetimiz var, işte karpuz kesiyoruz.
Zaten çay içmeye geldim ben buraya. Karpuz da yedik.
Yeter.